Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Kafa Topu iki. Ve arkadaşlar, arkadaşlar oyun. İlk gol çok hızlı. Uy, bir kafa çaktım ben öyle değil. Helal bana. Adam galiba kendine gol atacak. <laughs> Allah'ım dokunmasa. Ya kastı. Şahitlerim var, izleyiciler. İzleyiciler kasmadı mı kasmadı. Kastı mı? Kastı. Kastı. Evet. Evet arkadaşlar, ben Türkiye yaptım şeyini. Trans, yani transfer mi değil? Nedir? Ee, neydi ya? Ha, taraftarı Türkiye yaptım. Arkadaşlar Türk olmasına rağmen Galatasaray yapmış. Evet, çok akıllı bir arkadaşımız bu. Anlamıyorum nasıl akıllı olabiliyorlar. Yas! Ya. Ya. Oyun senin. Hadi. Sen mi koçum? Sinirlenme. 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 Sinirlensen. Biter oyun. <laughs> Ya ben böyle. Ne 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 ne? Hayır hayır ben. Ben hayır hayır ben kazanacağım mı? Ben kazanacağım demedim mi? Öğren de gel. Neyse bilemedim. Dedim ama olsun. Evet. Reklam geldi. Arkadaşlar ve arkadaşlar yarın eğer üç like gelirse bu videoya, yarın bu video bu oyun gelecek. Ve arkadaşlar bu karakterle oynayayım dedim. Enerjisi yoktu o, o karakterin. Ve yenildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. <laughs> Ama bunu nasıl? Öğren de gel. Az önceki şeyi yapsaydım öğren de geri görünce pişman oldum. Ya annem.
Ay. Tekrar gel lan. Ha? Hadi tekrar gel oğlum. Sen tekrar gel. Sen gülüyorsun bana, öyle gel. Tam maç bitmeden. Ben tahmini karşılamam. Ben bunu işlik sayarım. Güzel arkadaşlar. Evet, evet, evet. Buz yaptı ama boşu boşuna yaptı. Evet arkadaşlar, boşu boşuna yaptı. Oğlum, o öğrencinin kelimesini sana öğreteceğim. Sana öğreteceğim. Tamam mı? Tamam mı? Gol attım sandım. Öğren de gel. Sen bana dersen biz de sana deriz, gel. Arkadaşlar bir de gol oynuyormuş. Yuh derim ha. Arkadaşlar bu karakterle gitmek çok hata, çok hata, çok hata. Aynen, hadi hadi hadi. Evet, evet, evet arkadaşlar, evet. Oğlum asıl sen öğren de gel. Asıl sen sen. Oğlum ben düşük karakteri yenerim. Anlatabiliyor muyum? Ha? Anlatabiliyor muyum? Oğlum böyle yenilirsin. Neyse ben bu reklam atmayayım. Sen kimsin bize artistik yapmak ve bu ara seviye atlayacağım. Seviye bölümüne bakın. Buradan seviye atlayacağım. Bu gelecek. Evet. Sonraki maçta zaten seviye atlayacağım. Evet. Şu an zorlayacak rakip geldi. Geldi mi bilmiyorum ama. Tamam. İyi bak. Yeneriz belki. Belki. Nasıl kasıyor? Niye bizim sadece yetmiş üç Nesi yazmadan da oluyor bu? Hayırdır? Şu sene şöyle yapınca gol atıyorum. Vay direkt ya, direkt direkt. Hadi be, hadi hadi.
Aa, ben şapka takmayı unuttum. Şapka vardı. Öbür karakterde şapka takamıyor ya. Ya ben yerden atacak sanıyorum ama neyse. Git oğlum bir ya. Bir git. Yenemiyorsun ben sen beni yene. Sen kimsin bizi yenmek kim? Hı? Sen kimsin bizi yenmek kim? Ulan. Oğlum kasma kasma, sakin ol oğlum. Hı. Güzel güzel. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Oldu, adamı Allah'tan bayılttım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şu an ilk defa şanslıyım kafa topunda. Arkadaşlar bir tane daha oyunu ama çok güzeldi. Aa, dur dur seviye atladım değil mi ben? Dur seviye atladım değil. Ve evet arkadaşlar aldık. Hmm, aldık. Kostüm paketini aldık. Bu çıkmasın, bende gözlük var ya. Kulüp çıksın. Şu sekiz veriyor. Oo, bayağı çok. Ve arkadaşlar azıcık da kariyerden oynayalım. Kariyer. Anlatabiliyor muyum kariyer? Hadi kariyerden oynayalım. Birkaç tane de sonra tamam. Evet arkadaşlar kariyerden oynuyoruz. Oh my god. <laughs> Oh my god. Lan ne oluyor oğlum, ben İngiliz değilim. Anam anam. Anam. Bu ne bu ne bu ne? Şimdi turbo güce geçelim mi? Geçelim mi? Evet. Tamam bebeğim. Bekleyin turbo gücü. Adamın zıplaması yok. Adamın boyutu var ama zıplaması yok. Çok kötü. Anam. Hadi ben bunu yerim. Onun zıplaması kötü. Ama boyutu çok. Adam galiba ne oluyor lan? Ya sok. Nereden aldın ya? Oğlum sekiz, kesin var ya sekiz, yedinci güne geldin. Ondan sonra mega paket açtım ben. Vallahi. Ben öyle düşünüyorum yani. Yoksa bunu almam imkansız yani. Okey. Kol bozuk, tamam, kol bozuk. Nasıl? Nasıl nasıl bir şey? O, o, o ne diyor, o ne diyor?
Adamın taraftarı yok ya. Adamın taraftarı yok ya. Adam, adam var ya. Full var ya. Bu anı beklemiş, tamam mı? Yedinci güne kadar girmiş çıkmış. Ondan sonra gelmiş yedinci güne. Gelmiş sonra oynuyor. Yemin ediyorum lan. Öyle olabilir. <laughs> Kapat. O golü yeseydin az önceki. Yuh yani. Güzel güzel hadi. Çok şanslısın bu ara. Arkadaşlar bu adam hile. Az önce ben nasıl yedim o golü ya? Ya nasıl ya ya? Ya nasıl? Ya hep içine ya. Ya bu arkadaş. Sen gelip buraya kadar gelmişsin. Oğlum sen bunu almayacaksın etmeyeceksin. Niye yenilmiyor? Oğlum sen gidip eğer eğer bunu alırdın yani. Adam parayı mı yatırdı yoksa yedinci güne kadar bekledi sonra mı buraya daldı? Bilmiyorum. Neyse bir tane daha oynayalım arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım. Tamam. Bu da, ama bu son. Bu son. Evet. Hadi başla artık. Sinirlenmeye başladım. Az önceki oyundan beri. Sinirleniyorum. Oğlum ben onu güçsüz bir şey zannediyordum. Oğlum adamın boyutu efsane ama çok güzel bu. Adamın boyutu. Sen kaç kilo yemek yedin anasını satayım. Dur arkadaşlar az önceki golü beleşe at. Ya para yatırsan para yatır para yatır. İnşallah kredi kartındaki para biter de. Annen baban seni döver ama. İnşallah bak. Büyük beddua ediyorum. Ee, çok şanslıyım ana. Anandaki parayı bitir. Anandaki parayı bitir tamam mı? Nasıl niye çok şanslısın diyor. Anandaki para bitti. Allah'ın körü ya. Ya yemin ediyorum bu adam özürlü, <laughs> özürlü bu adam, özürlü. Özürlü. Adam bana sövüyor, az önce gördüm emoji. Senin emojisi var. Ben oraya zıplayabilirdim. Ama nasıl zıplayamadım biliyorum. Zıpladım. Çünkü kendi mallığım değil bu ara. Bu adamın mallığı. Bak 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 arkadaşlar baksanıza içimden geçiyor, içimden top. Kastığı için mi geçiyor? Belli değil ya. Sen ya at at. At topu at. Sonra gel böyle gol ye.
Mor. Bu hayatta her şey para değil, biliyor musun? Bu hayatta her şey candır ya. Can. Çok şanslısın he. Bir de şans. Aynen. Bu hayattaki her şey şans. <laughs> Öğren de gel koçum. Öğren de gel. Öğren de gel. Ha, havalı. Ve arkadaşlar bu videonun gelmesi için abone olup like atarsanız, eğer like üç like'ı geçerse bir tane oyun, sürpriz oyun çekeceğim ve vay vay.